K. Kıymetli okurlarım, yıllar önce A B D'de kalp krizinden ölümler son derece azdı. bin dokuz yüzlü yılların ortalarına doğru ise kalp damar sistemi hastalıklarında adeta patlama yaşandı. Rafine gıdaların artışı, trans yağların diyetlere eklenmeye başlaması, hareketli yaşam tarzının azalması, kötü çevre koşulları vesaire derken ortaya bir kolesterol teorisi atıldı ve bir takım destekler ile bu teori o kadar güzel tuttu ki halen anne sütü ile aldığımız kolesterol, hormon ve beyin hücresi yaptığımız kolesterol birdenbire canavar haline getirildi. Ancak bu durumun mantıklı olmadığını düşünen bilim insanlarının her geçen gün sayısı artıyor. Aşağıda yazacağım yazı sizlere bilimsel veriler ile desteklenmiş ve binlerce bakıp takip ettiğim hastaların bazılarının adeta gösterdiği mucizelere dayanarak kaleme alınmıştır. Mecburi hizmette gördüm, doksan altı kilolarda iken ben yaşadım, A B D başkanlarından Clinton yaşadı ve daha birçok örneği var. Literatür incelendiğinde adeta mucize zannedilen hayatlar ile kanıtlandı ki nasıl yaralar iyileşiyorsa tıkanmaya yüz tutan damarlar da kişinin yaşam tarzını değiştirmesi ile olduğu yerde duruyor, hatta geriliyor. Özellikle en büyük sıkıntıların yaşandığı kalp ve beyin damarlarında bu işler gerçekleşebiliyor. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şudur, yaşam tarzınızda yapacağınız ciddi değişiklikler sizi hekiminizden koparmamalı, aksine hekim kontrollerinizi daha sıkı yapmalısınız ki mucizevi düzelmelerin klinik olarak gerçekleştiğini hekiminiz size söylesin. Yıllarca tereyağı, etler, doymuş yağlar, yumurta ve asıl bunların içinde bulunan kolesterol adeta damarları tıkayan maddeler olarak gösterildi. Oysa perde arkasından sırıtan şey kronik enflamasyon ve insülin direncidir. Alp Dağları köylüleri, Kafkas halkları, günde yarım kiloya yakın doymuş yağ içeren peynir tüketen Girit köylüleri, Alaska Eskimoları, yerleşik düzenini bozmayan Afrika köy halkları, ülkemizin özellikle kırsal kesiminde yaşayan ve geleneksel beslenme düzenlerini bozmayan köylülerimiz o zaman kırklı yaşlara varmadan ölmeliydiler. Oysa doksan yaşında ağızlarında diş çürükleri bile yok. L D L denilen ve adına kötü kolesterol adı verilen madde oksitlendiği zaman zararlı hale gelmektedir. Sıkıntı buradadır. Bunu şöyle örneklendirebiliriz. Genellikle kült filmlerde işlenen cinayet mahalline giden birisi bıçağı ellediğinde o anda birileri bunu görür ve katil o kişi zannedilir. Oysa katil çoktan kaçmıştır. Bugün bilim insanları kolesterol korkusu ile yenilmeyen birçok gıdanın insülin ile bir ilgisi olmadığını ve bu nedenle enflamasyona neden olmayıp kalp damarlarını tıkamadığını belirtiyorlar. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta et, yumurta, peynir ve diğer süt ürünlerinin mera kaynaklı bir zincir ile sofralarımıza ulaştırılmasıdır. Yıllarca atalarımızın beslendiği gibi, vücudumuzda bizi kronik enflamasyona sokan toksinler, stres, trans yağlar, rafine un ve şeker. İşlenmiş ve katkılı gıdalar, hareketsiz yaşam tarzı oksidatif strese yani vücutta çöp birikimine yol açar. Bu çöpler yukarıda sayılanlardan kurtulmak ile ve bir takım gıdaları almakla toparlanmaya başlar.
Bunlar antioksidan düzeyleri bol olan gıdalardır. Sarımsak, zerdeçal, nar, susam, birçok çiğ tüketilen kuru yemişler, omega eksi üç yağ asitlerini içeren gıdalar, pancar, yeşil yapraklılar, keten tohumu, lahana, brokoli, karnabahar, kekik, karanfil, turp, biber, avokado, beri gubu, narenciyeler, salatalık, şalgam, kereviz, kakao, mera kaynaklı et ve süt ürünleri, yumurta, probiyotik gıdalar bu gruba giren gıdalardır. Kabaca bu olayı şuna benzetebiliriz. Sıfır kilometre bir araba aldık. Servise götürmüyoruz, taşlı topraklı yollarda kullanıyoruz. Sıkıntı olduğunda orijinal parça yerine çakma parçaları takıyoruz ve bir gün araba iyice sıkıntı vermeye başlıyor, motor alarm veriyor. İşin ehli yetkili servise gidiyorsunuz. Size kullanma kitapçığını baştan aşağı okumanızı, arabanızı A'dan Z'ye öğrenmenizi öneriyor. O zaman arabanın tüm parçalarını orijinalleri ile değiştirip kaliteli yağ ve yakıt kullanıyorsunuz ve motor adeta ilk halini alıyor. Emin olun vücudumuz da böyledir. Siz U dönüşü yapın, bakın ortaya neler çıkıyor.